Türk Telekom Pilot'un işbirliğiyle hazırladığımız Sosyal Garaj'da bu hafta Ekmob'dan Sunay'la birlikteyiz. Sunay, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Özgür.
Hali hazırda Webrazzi okuyucularının Ekmob hakkında bilgi sahibi olduğunu düşünüyorum ama sen biraz bize girişiminizi biraz anlatabilir misin?
Tabii ki seve seve. Ekmob saha ekipleri olan firmalar için uçtan uca bir yönetim platformu. Biz aslında var olan bir soruna bir çözüm üretmek için yola çıktık. Saha ekip yöneticileri gün içerisinde ekibini yönetirken çok dağınık iletişim kanalları kullandığını keşfettik. İşte WhatsApp grupları oluşturuyorlar, mail programları, lokasyonlarını öğrenmek için araç takip sistemleri, to-do list uygulamaları gibi, takvim uygulamaları gibi bir dağınıklık vardı. Biz de dedik bunların hepsini tek bir yerde toplayıp bu iletişimi kuvvetlendirip sahayla merkez arasında anlık bir platform yaratabilir miyiz fikriyle yola çıktık. Şu anda geldiğimiz noktada işte yöneticiler yönetim panelinden çok hızlı bir şekilde ekiplerini oluşturabiliyorlar, görevlerini, takvimlerini planlayabiliyorlar. Gün içerisinde ekibinin anlık olarak konumlarını görüp tüm süreçlerini yönetebiliyor ve raporlayabiliyorlar. Uygulama tarafıyla da sahadaki ekipler gün içerisinde planlanmış takvimlerini ve görevlerini görmekle beraber ziyaret noktalarında işte fotoğraf çekme, sipariş alma, tahsilat alma, dinamik form anketlerle sahadan data toplama, toplantı notlarını girmeye kadar birçok gün içerisindeki birçok süreci mobil uygulama sayesinde yapabiliyorlar ve bunları anlık olarak da merkeze gönderebiliyorlar. Ekmob kısaca aslında tam süreci böyle yönetiyor.
Aslında Webrazzi takipçileri ilk Webrazzi Arena sahnesinde de sizi tanımışlardı. O günden bugüne baktığımızda, geriye gittiğimizde biraz, bu geçen sürede hayatınızda ne değişti?
Aynen. Valla Webrazzi Arena bizim için dönüm noktalarının en önemli kısımlarından bir tanesi. Biz Webrazzi Arena'dan sonra zaten ürünümüzü pivot etmeye, SaaS bir platforma çevirmeye karar verdik. Hatta ilk müşterimiz ING Bank'la Webrazzi'de tanıştık ve Webrazzi'den sonra müşterimiz oldu. Bizim için dönüm noktaların başında geldi. Ve arkasından hızlı bir büyüme grafiğine doğru yola çıktık ama sonrasında da şunu keşfettik. Biz bir tam startup değiliz. Tam bir startup ruhuyla yaşayamıyoruz. İşi daha proje bazlı götürüyoruz. Ve burada da Türk Telekom Pilot'la yolumuz kesişti. Pilot'ta da aslında startup'ın olması gereken bütün yeteneklerini kazandık. Oradaki tüm dinamikleri kazandık ve sonra da hızlı büyüyüşümüz devam etti diyebilirim.
En son seninle yine Pilot Demo Day'de bir araya gelmiştik, hatırlıyorum.
Evet.
Çok güzel bir organizasyondu.
Evet, harika.
Ondan sonra şimdi yakın zamanda kulağımıza bir şeyler de geliyor işte ama çok bizim programımızın sıkıntısı da bu. Biliyoruz bazı şeyleri, girişimcilerin hassasiyetleri düşündüğümüz için ama söyleyemiyoruz ama sanırım böyle bir yakın zamanda bir yatırım olacak diye biliyoruz, değil mi?
Evet, şu anda bir yatırım turumuzu tamamladık Diyebileceğimiz noktadayız. Çok az bir zaman içerisinde de bunu duyuruyor durumda olacağız.
O zaman belki siz bu programı izlerken bir gün sonra ya da aynı gün bu haberi yine Webrazzi üzerinden almış olabilir takipçilerimiz.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Peki şeyden bahsedelim. Bu tarz senin yaptığın işlerde girişimlerin temel hayali aslında işi biraz burada pişirip ya işte Middle East and North Africa dediğimiz Orta Doğu pazarı ve Kuzey Afrika pazarı ya da Doğu Avrupa, Avrupa'ya açılma planı var. Sizin tarafta böyle bir düşünce var mı şu an?
Kesinlikle var. Türkiye zor bir pazar. Burada bizim ürünümüzle alakalı iyi bir potansiyel olduğunu biliyoruz. Ama yine yönümüz dışarısı. Özellikle bu anlamda Avrupa pazarı bizim çok hedef noktamızda. Hatta şu anda iki tane de bu anlamda girişimimiz var. Türkiye'de çalıştığımız iki tane firmanın yurt dışı operasyonlarıyla belirli bir noktaya gelmiş durumdayız. Bunlardan bir tanesi Kosova'da bu iş ortağımızla bir banka operasyonu, bir tanesi de Yunanistan'da bir operasyon. Yakın zamanda da oralarda bu tarz faaliyetlerimizi başlatacağız.
Şeyden atladık biraz, hızlı geçtik o tarafları biraz da. Ekipten biraz bahsedebilir misiniz? Şu an kaç kişisiniz, kaç kişi kurucu ortak, nasıl başladınız beraber?
Hı hı.
Ya bu fikir aşamasına nasıl bir araya geldiniz bunlar?
Tabii tabii. Aslında benim yaklaşık 4 yıldır üzerinde çalıştığım bir projeydi. Daha önce kurumsal hayatta edindiğim tecrübeler, mobil tarafta edindiğim tecrübelerle birleştirdiğimde ürün bir anlamda ortaya çıktı. Danışmanlığını verdiğim bir firmada ve bir proje gerçekleştirirken diğer iki tane ortağımla tanıştım ve onlara işte proje fikrimi anlattım. Proje fikrimi anlattığım insanlar da aslında yaptığım işi çok yakından bilen ve bu işle alakalı inanılmaz tecrübe ve know-how'a sahip insanlardı. Ki bir tanesinin geliştirdiği uygulamayı zaten logo tarafı satın aldı. Diğeri ise TNT ve DHL gibi araç takip, kargo takip sistemlerinde hem danışmanlık hem yazılım tarafını yöneten kişiydi. Biz baktığımız zaman böyle hem bilgi birikimi, know-how hem de projeyi yönetebilecek 3 temel direk olarak bir araya geldik ve çok hızlı aksiyon aldık. Arkasından da ekibi büyüttük tabii. Şu anda 9 kişiyiz.
Maşallah.
Bunun dışında işte iOS developer'ımız, Android developer'ımız, proje yöneticimiz, UX, UI designer'ımız, pazarlama ve satış yöneticimiz gibi diğer ekip arkadaşlarımız da mevcut.
Okey, süper. Bugün bizimle birlikte olduğun için teşekkür ediyoruz Sunay. Webrazzi takipçileri arasında da doğrudan aslında Ekmob ürününe ihtiyacı olan okuyucularımız da olabilir diye düşünüyorum.
Tabii.
Sunay'ın bu şekilde girişimini tekrar sizlere hatırlatmış olalım. Türk Telekom Pilot'un işbirliğiyle hazırladığımız Sosyal Garaj'ın bu hafta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta başka bir girişimci ve girişimiyle görüşmek üzere diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkürler.